Ahmet Acarol gene anlatıyor. Hüsran Dalgaları kitabı Emre Oktay'ın sayfa iki yüz altmış beşte. Diyor ki Menderes ipi aşağı indirildi. Adli tabip geldi, muayene etti. Dedi ki hayır, nabız hala vuruyor çok hafif de olsa. Ölüm gerçekleşmemiş, bir daha çektiler. Yarım saat, bir saat aradan geçti. Çırpınma devam etti, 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 durdu. Tekrar kontrol etti. Dedi ki tamam, gerçekleşmiş ölüm. İşte cellatlar falan, askerler, kimse atıldılar, ipi boynundan çıkartacaklar. Cenazeyi alıp gasilhaneye götürecekler, yıkayacaklar. Altay Ömer Egesel, mahkemenin başsavcısı itiraz etti. Dedi ki Menderes iki ayrı suçtan iki ayrı sefer idama mahkum edilmişti. İkinci idamın da tahakkuk etmesi lazım. Onun için ip boynundan çıkartıldı. Sonra tekrar takıldı. Sonra bir daha cenazesi ipe çekildi. Sembolik olarak üç beş dakika bir daha ipte tutuldu. Ondan sonra çıkartıldı, gasilhaneye götürüldü. Evet, ben iblis demenin ötesine geçemiyorum arkadaşlar. Daha hak ettikleri, daha yerinde, daha ağır bir ifade sizin lügatınızda, zihninizde varsa siz kullanın onu. Sonra Ahmet Acarol, İmralı Cezaevi Müdürü, gasilhaneye girmiş. Mahkumlar yıkıyor cezaevinin normal adi suçlu mahkumları yıkıyor cenazesini. O da yıkanmasına nezaret ediyor. Diyor ki Menderes'in çıplak bedeninde, karnında ve göğsünde beşten fazla sigara yanığı saydık. Yassıada mahkemeleri devam ederken odasındaki nöbetçi subayların eğlencelerinden bir tanesiydi işkence yapmak. En yaygın işkence usullerinden bir tanesi de sigaralarını Menderes'in çıplak bedeninde söndürmek. Bunlardan bir tanesi de Teoman Komandı. yirmi sekiz Şubat döneminin meşhur ve Nemrut Jandarma Genel Komutanı. Ne yazık ki Türk ordusu içerisinde üniforma giyerek o üniformanın şerefini katletmiş olan faşistlerden bir tanesi. Kim bilir kaç tane sigarasını da o söndürmüştü Menderes'in bedeninde. Evet, sonra mezarlıklarını da tahrip ettiler. Tanınmasını istediler.